Bir Yahudi alimi Abdullah İbni Selam ne diyor? Diyor ki ben diyor eşimden şüphelenebilirim, yani kendi çocuğum bana mı ait değil mi? Ben bunu tam manasıyla bilemeyebilirim diyor. Doğru mu?
Evet.
Ama diyor gelecek olan elçinin, gelecek olan nebinin bütün vasıf ve özelliklerini ne yapıyorum? Çok iyi biliyorum diyor. O yüzden Allah Resulüne de iman etmek için soru sormaya gittiğinde dedim ki bu yüzde asla yalan yoktur dedim diyor. Mesela Rahip Bahira'nın bir hususiyeti daha var. Bir dönem Yahudi alimi. O yüzden hem Yahudi metinleri var hem Hristiyanlara ait metinler var. Bir de bir tık daha ileri götüreyim. Oradaki manastırdaki rahiplik silsile yoluyla devam ettiği için kaynaklar da silsile yoluyla birbirine aktarıldığından kaynaklarda herhangi bir bozulma, tahrip olma ihtimali de çok zor. O yüzden Allah Resulü'nü yakinen çok iyi tanıyor. Evet, benden ne istiyorsun yani? Bana onu söyle. Doğrudan böyle uzatmana gerek yok. Ne istiyorsun benden?
Vallahi bir sahne vardı. Dede dokan bana, hepsini aktar bana diyordu.
Hı.
Şimdi onun gibi abi.
Tamam.
Dokan inşallah bize de aktar.
Dokan kardeşim.
<laughs>
<laughs>
Abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ee, benim siyer hakkında sorularım var. Dedim siyer kitabı yazmış birisine sorayım.
İyi yapmışsın, hoş gelmişsin, sefalar getirmişsin ama zannediyorum beş dakika önce video çekiyorduk biz.
<laughs> Hoş bulduk abi. Heh. Yok abi bu sefer ara verdik.
<laughs> Ara verdik değil mi?
<laughs> Namazı kıldık.
Doğru. Namaz kıldık, ara verdik.
Ondan sonra geldik.
Yorulduk.
Evet.
O yüzden sesimiz biraz düştü. Sesimiz düştüğü için izleyicilerimizden, hani öyle olur ya genelde.
Evet.
Yani böyle yetmiş milyon da.
yetmiş milyondan.
Ama yetmiş milyon artık şey ya. O tabii T R T, tek T R T varken yetmiş milyon da <laughs> anladın mı?
Az mı?
Şimdi sosyal medyalar, mecralar falan fistan.
Evet.
Hani.
Evet abi, yavaştan bugünkü konumuza geçelim. Şimdi en son Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam annesi vefat etmişti. Annesi Amine validemizden dedesi Abdülmuttalib'e geçiyordu artık himayesi. Orada kalmıştık en son.
Evet, dede Abdülmuttalip artık Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ı kendi himayesine alacak ama önce bir dede Abdülmuttalip'i tanımak lazım. Abdülmuttalip farklı bir şahsiyet. Karizmatik bir lider. Mesela herkes öyle alelade gidip Abdülmuttalip'le oturamıyor. Muhabbet edemiyor, soru soramıyor. Yani ancak halktan birisi biri tarafından zulüm görmüşse bir aracıyla Abdülmuttalip'e ulaşabiliyor. Şimdi burada ister istemez biz neyi görüyoruz? Efendimizin geleceğiyle ilgili altı yaşında Abdülmuttalip'le beraber sekiz yaşına kadar ne kadar bölgede reis varsa Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam onları görecek. Bu çok büyük bir avantaj Efendimiz için.
Evet.
Yani ileride Allah Resulü bir şey yönetecek, bir sistem yönetecek. Ama sistemi yönetirken daha altı yaşında sistem nasıl yönetilir? Yani biz hep şeyi konuşuyoruz ya, baba vefat etti, anne vefat etti, niye vefat etti, işte kader ikisini de aldı falan. Aslında kader Allah Resulü'nü bir yere hazırlıyor ve yine kader Allah Resulü'nü birilerinin nazarına veriyor.
Evet.
Yani Mekke'nin reislerinin, dolayısıyla onların ileride gelecek olan ya da oğullarının nazarlarına veriyor. Niye? Farklı bir şahsiyet. Soruları farklı, sureti farklı, yüzü farklı, oturması farklı, kalkması farklı. Bütün bu farklılık içerisinde diğer çocuklardan ayrışıyor. O yüzden her gelen Efendimiz'e bakıyor, onu görüyor, oturuşunu, kalkışını, halini, hareketini görüyor.
Bir de Abdülmuttalip o gün Hulfül Fudul'ün başında. Hulfül Fudul demek ne demek? Zalimin karşısında olmak demek. Mazlumun yanında olmak, fakirin, fukaranın, gurebanın yanında olmak demek. Şimdi Allah Resulü zaten rahmet peygamberi olacak ama çocukluktan bunlar da ne oluyor? Bunlarla da muhafaza oluyor. Zaten bir geçmişe dönelim mi? sıfır dört yaş zaten yaylak yerlerde. Cahiliye ahlakından muhafaza olmuş. Geliyor bir süre zaten Medine'ye gidiyor. Geliyor Abdülmuttalib'in himayesine giriyor. Abdülmuttalip zaten Hanif. Hanif olduğu için zaten putperestlerle beraber ne yapmıyor? Çok oturup kalkmıyor. Yani cahiliye ahlaklarının üzerinde taşımıyor. İster istemez bunların hepsi Allah Resulü'nün ne yapacak? İleride peygamberliğine kuvvet verecek. Mesela Abdülmuttalib'in biliyorsun bir sediri var hemen Kabe'nin bitişiğinde. Abdülmuttalip genelde orada oturuyor ve kendi öz evlatları bile Abdülmuttalib'in öyle babasının yanına gideyim, sedirde oturayım falan bir şey yok yani. Ancak Allah Resulü orada oturuyor. Ve her gelen de orada görüşüyor. Hatta bir keresinde böyle hafiften çekince sarığını Abdülmuttalib'in oradakiler müdahale etmek istiyorlar. Abdülmuttalip diyor ki ellemeyin diyor oğlumu. Ona her şey serbest. Neden? Çünkü o ileride izzet ve şeref sahibi olacak diyor. E şimdi burada Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir ticaret nasıl yapılır öğreniyor. Siyaset nasıl yapılır öğreniyor. Bir de sıfır altı yaşın öğrenimiyle yirmi altı yaşın öğrenimi de aynı değil. Yani bunları çok erken yaşta görünce konuşması da ona göre şekil alıyor.
Evet.
Yani Allah Resulü evet vahiy ile müeyyet olacak. Künder Allah yaratır ama sebepler cihetiyle bunların hepsi hikmetle Allah Resulü ne yapacak?
Evet.
Pişecek. Ama aradan iki sene kadar geçecek. İki sene sonra Abdülmuttalip de ne yapacak?
Vefat.
Vefat edecek. Ve vefat ederken tabii bir vasiyeti var. Kime? Ebu Talib'e bir vasiyeti var bakmasıyla alakalı ama zaten Ebu Talip çok seviyor Efendimiz'i.
Evet.
Çok sevdiği için böylesi bir vasiyet olmasaydı bile Ebu Talip ne yapacaktı? Bakacaktı zaten. Evine alacaktı ve onu himaye edecekti.
Ya aslında bambaşka bir aileye de emanet etmiş oluyor Abdülmuttalip Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı ve bildiğim kadarıyla çok seviyorlar değil mi Efendimiz'i?
Ebu Talip de değil. Yani evin içerisinde farklı karakterler var. Mesela oğlu Talip var, Cafer var, ondan sonra Akil var. Bunların hepsinin Efendimiz'e diyalogları çok iyi ve hususiyetle Hazreti Ali Efendimiz'in annesi Fatma binti Esed. O kadar seviyor ki Allah Resulü sofrada yoksa yemek yemiyor, içmiyor. Onu bekliyor. Allah Resulü'nü bekliyorlar yani. Ve diyor ki her defasında senin olmadığın sofrada bereket yok diyor. Yani bereket seninle beraber geliyor diyor Allah Resulüne. Ve Allah Resulü de Fatma binti Esed anamızı çok seviyor. O yüzden ileride Fatma binti Esed annemiz vefat ettiğinde hiç daha önce yapmadığı bir uygulamayı yapıyor. Ne yapıyor? Fatma binti Esed annemizin kabrine giriyor. Kabrini kontrol ediyor. Hatta oraya uzanıyor. Uzandıktan sonra yeri rahat mıdır değil midir onu kontrol ediyor. Bakıyor, sahabe de merak ediyor, soruyor. Diyor ki ey Allah'ın Resulü, sizin böyle bir uygulamanız yoktu. Niçin böyle bir şey yaptınız deyince diyor ki o diyor bana anam gibiydi.
Çocuklarını yedirmedi, içirmedi, giydirmedi ama bana baktı diyor. Yani vefasını Allah Resulü ne yapıyor? Orada gösteriyor. Hatta üzerinde hırkası var. Onu gönderiyor. Diyor ki bununla diyor anamı defnedin diyor. Ve Fatma binti Esed anamızı da ne yapıyorlar? Onunla defnediyorlar. Tabii Ebu Talip döneminde Ebu Talip bir iflas geçirmiş. Yani elinde avucunda ne varsa hepsi gitmiş. E şimdi evin içerisinde çocuk sayısı fazla. Allah Resulü evin içerisindeki yokluğu görüyor. Yokluğu gördüğü için de kendisini biraz suçluyor. Suçluyor tabiri belki doğru olmadı tam manasıyla ama sorumlu hissediyor.
Hı hı.
Diyor ki benim de bu eve bir şey yapmam lazım yani.
Bir şeyler yapmam lazım.
Bir, bir kuvvet vermem lazım diyor. Yük olarak görmek istemiyor kendisini. O yüzden amca Ebu Talib'in yanına gidecek Efendimiz ve çalışmak istediğini söyleyince amca Ebu Talip tabii buna tepki verecek. Olur mu diyecek yani. Neticede çünkü Akil Efendimiz'den büyük ve Akil evde. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Akil'den küçük olmasına rağmen çalışmak istiyor. Amca buna müsaade etmek istemeyecek. Ama Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne yapacak? Çok ısrar edecek. Bu ısrarı üzere tamam diyecek. Ve Efendimizin çobanlık günleri aslında başlamış olacak ama önce kendi yakınlarıyla başlayacak çobanlık günleri. Çobanlık günlerinin başlamasıyla da aslında Efendimiz'e yine bir şeyler yüklenecek. Yani bak bir ticari anlamda, siyasi anlamda, yönetim anlamında bazı şeyler yüklendi.
Evet.
Şimdi çobanlık yapıyor ve çobanlık yaparken baktığı hayvanlar hangi hayvanlar biliyor musun?
Evet. Hangileri?
Keçi. Daha ziyade keçi bakıyor.
Hmm. Daha inatçı.
Ya. Yani aslında çobanlığında da keçiyle iki şey öğreniyor. Bir yönetimi öğreniyor.
Evet.
İki, sabrı öğreniyor. Yani bu iki şeyi öğreniyor. Ve yıllarca o dağlarda o putperestlik ahlakından Allah Resulü ne yapacak Cenab-ı Hak?
Uzak bir yerde yaşıyor.
Hep uzak tutacak. Bir. Bir de Allah Resulü artık şu soruları soruyor kendisine. Orada ben kimim? Bu kainata niye geldim? Bu kainattan sonra nereye gideceğim? Yani atom artı partikülünden semadaki yıldızlara kadar her şeyi müşahede ediyor ve tesbih ediyor. Zikir çekiyor. E, Cenab-ı Hak'la an ve an duygularını paylaşıyor, konuşuyor. E, bu da ister istemez Efendimizin manevi gelişimini hızlandırıyor. Bir de bence şu çok önemli. Allah Resulü orada sadece Cenab-ı Hak'la görüşmüyor. Doğayı tanıyor, otları tanıyor, çimenleri tanıyor, bitkileri tanıyor, hayvanları tanıyor, ağaçları tanıyor ve bunların hepsi Allah Resulü ileride ne yapacak? İşine yarayacak.
Evet.
Allah Resulü tecrübe ediyor ve çok küçük yaşta tecrübe ediyor. Düşün, bak nerede kaldı biliyor musun? Bir, Mekke'de kendi evinde kaldı. İki, Süt Anne'de kaldı.
Evet.
Üç, Medine'de kaldı.
Medine'ye gitti.
Dört, Abdülmuttalip'te kaldı. Beş, Ebu Talip'te kaldı.
Ebu Talip.
Düşün, bir çocuk ki sekiz yaşında beş ayrı evde kalıyor.
Evet.
üç artı iki hususiyetli erkek çocukla beş tane çocukla da aynı evde kalıyor. beş tane erkek çocuğun ayrı fıtrat analizi, kadınların ayrı fıtrat analizi, annelerin ayrı fıtrat analizi, hepsi analiz bunların. E şimdi ister istemez bunların hepsi Efendimizin peygamberliği için bir süreç, bir hazırlık süreci. Mesela Allah Resulü Mekke fethedilecek. Mekke fethedileceği zaman büyük bir ateş yakılacak.
Sahabeye diyor ki şunları alın, şunları götürün, çıraları bu çıralarla yakın diyor. Neden? Diyor ki bunlar hızlı yanar. Ardından odunları söylüyor. Bak diyor şu model odun şöyle daha uzun süreli yanar ve şu kadar ateş çıkartır falan. Orada sahabe şaşırıyor. Ardından mesela Cabir bin Abdullah devreye giriyor. Diyor ki ey Allah'ın Resulü diyor ya, bunları ancak dağlarda yaşamış olan insanlar bilir diyor. Diyor ki hiçbir peygamber yoktur ki çobanlık yapmamış olsun, dağlarda yaşamamış olsun diyor. O yüzden Allah Resulüne çobanlık süreci aslında çok şey katıyor. Tabii yaş artık bir rivayete göre dokuz, bir rivayete göre on iki. Ebu Talip bir ticari kervanla Şam'a doğru ilerleyecek. Bak ne kadar hikmet konuşuyoruz ve asıl ve esas ve temel hikmetlere geliyoruz yavaş yavaş. Bak şimdi. Ticari kervanla yola koyulacak Ebu Talip. Allah Resulü Ebu Talip'le birlikte gitmek istiyor. Ebu Talip istemiyor çünkü Şam ortalama git gel üç bin iki yüz kilometre. Yani mesafe uzun. İster istemez Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yolda takat getirememe ihtimali var, hastalanma ihtimali var. Bu ihtimalleri anlatıyor. Yok, Efendimiz diyor ki ben de geleceğim diyor. Bu sefer Efendimiz başlıyor gözyaşı dökmeye. Gözyaşı dökünce Ebu Talip etkileniyor. En son dönüyor diyor ki ey amca gidiyorsun ya diyor. Gidiyorsun eyvallah ama diyor sen diyor peki beni burada kime bırakıyorsun? Bu cümleyi söyleyince Ebu Talib'in rikkatine dokunuyor ister istemez. Ebu Talip diyor ki ey yeğenim bundan sonra ben nereye sen de oraya diyor.
Sen öyle.
Ve Şam yolculuğu başlıyor ama tabii sadece Şam'a yolculuk yapmıyor Efendimiz. Bunun dışında Yemen'e gidiyor geliyor. İki defaya Basra'ya gidip geliyor. Gidiyor geliyor diyoruz ya hani bunlar kolay gibi gözüküyor ama bir tanesi bin bin iki yüz kilometre git gel iki bin dört yüz kilometre. Yani Efendimiz ortalama hayatı seniyesi boyunca on bin kilometrelik bir mesafe kat etmiş oluyor ortalama. Ya bu ne demek biliyor musun? on bin kilometrelik mesafe kat eden bir zat ki algıları çok açık. Olaylara sadece maddi bakmıyor, manevi bakıyor. Yani mikrofona mikrofon olarak bakmıyor, mikrofonun bütün detaylarıyla bakıyor, manayı harfiyle de bakıyor. İster istemez bu süreç Efendimiz'e o kadar geliştiriyor ki. Neden? Çünkü biz hani gitti geldi Efendimiz. Böyle bir algı var. Öyle değil. Bazen bir yerde on gün kalıyor. Bazen bir yerde iki hafta kalıyor. Bazen bir yerde iki gün kalıyor. İster istemez her gittiği geldiği yerlerde farklı lehçeler öğreniyor, şiveler öğreniyor, oranın giyimi, kuşamı. Bir daha bir şey değil mi? Allah Resulü'nün ilk gittiği yer neresiydi? Süt anne.
Ha, Sadoğulları.
Ba, ba diye. Yani çöl iklimi ve çöl insanları.
Hı. Hı hı.
Burayı unutma. İkincisi geldi. Mekke. Putperestler. Üçüncüsü Medine.
Medine'ye gitti.
Şehir yaşantısı ve şehir insanı. Dördüncüsü Hicaz bölgesine. Efendimiz geziyor. Hep farklı karakterde farklı insanlar görüyor. Farklı kıyafetler görüyor. Efendimiz'e bu ne katıyor? Çok şey katıyor. Mesela Buhari'de geçer burası. İleride ne olacak? Efendimiz'e bir grup gelecek. Efendimiz o grubun kılık kıyafetine bakacak. Şivesine bakacak. Konuşma tarzına bakacak. Onlar B harfi yerine mim harfini kullanıyorlar konuşurken. Onların nereye bağlı olduğunu anlayacak. Onların dilleriyle konuşmaya başlayınca sahabe şaşıracak.
Ey Allah'ın Resulü diyecek. Ya siz bunu nereden biliyorsunuz? Diyecek ki zamanında ticari kervanlar için şehrin dışına gidip geldiğimde diyecek. Ben diyecek bunların bulunduğu kabileyi çok sevmiştim. Orada bir müddet kalmıştım. Orada öğrenmiştim onların dillerini diyecek.
Hmm.
Yani hepsi inanılmaz bir tecrübe katıyor farkındaysan Efendimiz'e.
Evet. Bize de ders oluyor demiştin ya abi, hani böyle e, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Allah direkt de verebilir ama ona bile bazı şeyleri tecrübe var yani bu dünyadaki Allah'ın adetullah kanunlarıyla öğretiyor ki bize de onu gösteriyor.
Ha, iyi girdin araya.
Öbür türlü biz hep onu örnek almaya çalışacağımız zaman hiç böyle hikmetle öğrenmiş olmasa biz de böyle gökten gelmesini bekleyeceğiz oturup belki.
Bir de yaşayan peygamber olmayacak ki.
Evet doğru.
Gökyüzünden gelen, semadan gelen peygamber olacak.
Evet.
Bu kimin istediği bir şey? Müşriklerin istediği bir şey.
Evet.
Eğer sen Allah'ın bir peygamberi olsaydın, değil mi?
Evet.
Bizden biri olmazdın sen. Melek gibi olurdun, farklı olurdun. Bu süreç, yani bu ticaret yaptığı sürecin şöyle bir de artısı var. Efendimiz o toplum insanlarıyla tanışmış ve her gittiği yerde Allah ona bir iz bıraktırmış. Peygamber olduğu zaman insanların ferden ferda gelip farklı diyarlardan Efendimiz'e iman etmesinin altında ne var? Yine bak bu var.
Evet, Rahip Bahira ile de herhalde bu ticaret için Şam'a gittiklerinde karşılaşıyorlar değil mi abi?
Şimdi Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam dedik. Ebu Talip'le beraber Şam için bir kervanla yola çıktı. Doğru mu?
Evet.
Rahip Bahira ile bir buluşma gerçekleştirecek. Hemen böyle Kudüs ile Mekke'nin arasında bir yerde. Orası daha önce manastırmış. Fakat daha sonra bir kervansaraya dönmüş. Rahip Bahira da bir şeylerin gerçekleşeceğini ve bu zamanın yakın olduğunu bildiği için oraya geleni gideni kontrol ediyor, bakıyor, izliyor ve Hicaz bölgesinde böyle bir şeyin çıkabilme ihtimali çok yakın görüyor. O yüzden nazarları da hep böyle. Anladın mı? Mesela bir adam araba işiyle uğraşıyorsa nazarı nedir?
Evet.
Arabadır yani.
Evet.
Buralar bazen kafa almıyor, yakınlaştırmaya çalışıyorum.
Algıda sekiz olur. Hı hı.
Mesela kahve içiyorsun. Sen işte kahveyi çok sevdiğin için kahve, algıda seçicilik.
Hı hı.
Sen söyledin, kapattık konuyu. <laughs> Devam edelim. Şimdi Rahip Bahira algıları tamamen bu noktada açık ve bir bulutun hareket ettiğini görüyor. Ama uzak olduğu için tam emin değil. Kervan biraz daha yaklaşıyor. Bulutun hareket ettiğine emin oluyor. Kervan bir suyun başında duruyor. Orada su ihtiyaçlarını görürken bulutun durduğunu görüyor. Kervan devam edince bulutun devam ettiğini görünce diyor ki tamam, bir şey var. Kesin bir şey var yani. Bu kafilenin içerisinde bir şey var. Tabii kervan geliyor. Rahip Bahira kervanı karşılıyor. Ebu Talib'i yemeğe davet ediyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı dışarıda bırakıyor Ebu Talip. Oradaki işte muhafaza etsin oraya bıraktıklarını diye. Rahip Bahira hemen Efendimiz'i soruyor. Diyor ki az önceki o çocuk diyor. Nerede diyor yani. Ben diyor o olmadan yemek yemem diyor. Çünkü diyor küçücük çocuk hani dışarıda kalmasın, gelsin içeriye. Burada diyor bir zarar gelmez. Efendimiz içeri giriyor. Ama buradan önce şu detayları vermem lazım. Rahip Bahira diyoruz ya, ya da Nahip Nastura diyoruz. Varaka bin Nefel diyoruz. Bu insanların siyerde isminin geçme sebepleri var. Niye diğer Yahudiler konuşmuyor da Hristiyanlar konuşmuyor da bu insanlar konuşuyorlar? Bence burası önemli değil mi ya?
Evet.
Hep bu insanlarla karşılaşıyoruz biz.
Evet.
Çünkü O gün bir Doğu Kilisesi'ne bağlı olan manastırlar var. Bir de Batı Kilisesi'ne bağlı olan manastırlar var.
Hmm.
Batı Kilisesi Doğu Kilisesi'ni baskı altına almaya çalışıyor. Batı Kilisesi'nde Hazreti İsa Aleyhisselam'ın Allah'ın oğlu olduğuna inanılıyor. Ama Doğu Kilisesi'nde onun bir peygamber olduğuna inanılıyor. Ve çok az sayıda insan var ve takva üzere hayat yaşamaya da devam ediyorlar. İşte bunlardan bir tanesi Hazreti Hatice Validemizin amcasının oğlu Varaka bin Nefel. Bir tanesi Rahip Bahira. O yüzden siyer kaynaklarında bu isimler geçiyor. Ve bunlar, mesela Rahip Bahira'nın bir hususiyeti daha var. Bir dönem Yahudi alimi. O yüzden hem Yahudi metinleri var hem Hristiyanlara ait metinler var. Bir de bir tık daha ileri götüreyim. Oradaki manastırdaki rahiplik silsile yoluyla devam ettiği için kaynaklar da silsile yoluyla birbirine aktarıldığından kaynaklarda herhangi bir bozulma, tahrif olma ihtimali de çok zor.
Ha. Hmm.
O yüzden Rahip Bahira hem bir dönem Yahudi alimi hem bir dönem Hristiyan alimi olduğu için Allah Resulü'nü yakinen çok iyi tanıyor. Yani gelecek olan peygamberin bütün vasıflarını ve özelliklerini ne biliyor?
Evet.
Çok iyi biliyor. O yüzden Allah Resulüne soru soracak. Ve o soruları sormadan önce söyleyeceği ilk şey ne o biliyor musun?
Hı.
Bana yemin et. Ne adına? Lat, Menat, Uzza adına yemin et diyecek.
Ha, evet.
Bunu deyince Allah Resulü ne diyecek?
Hayır.
Yok diyecek. Asla. Ben asla onlar adına yemin etmem. Cebe koydu. Zaten o emareleri görüyor, alıyor, gözünün derinliği, hali. Çünkü boyuna, posuna, ayak numarasına kadar biliyorlar yani. Birazdan oralara da gireceğim. Sonra sorular sormaya başlayacak. Gecelerin nasıl diyecek, uykuların nasıl diyecek, rüyaların nasıl diyecek. Ebu Talip de tabii tedirgin oluyor. Sorular geldikçe bir yandan Ebu Talip'le konuşuyor, bir yandan yemek yiyor falan. Bir yandan sorularına cevap aldıkça gözleri doluyor, doluyor, doluyor ve en son Ebu Talip'e soruyor. Bu çocuk senin neyin olur diyor. Diyor ki oğlum olur.
O korumak için onun, onun
Oğlum olur diyor. Deyince hayır diyor ya. Bu senin oğlun olamaz. Öyle deyince başından kaynar sular dökülüyor Ebu Talip'in. Diyor ki bu benim kardeşimin oğludur deyince evet diyor, doğru. Çünkü diyor bunun babası ne olmalı? Vefat etmiş olmalı ve bu çocuk yetim olmalı diyor. Orada Rahip Bahira tabii kendini çok fazla tutamıyor, ağlıyor. Ebu Talib'e dönüyor. Sen diyor hızlı bir şekilde bunu al, buradan git. Bu çocuğu muhafaza et. Eğer diyor Yahudiler bundaki alametleri de görürlerse bu çocuğu yaşatmazlar diyor. Ve Ebu Talip oradaki ellerindeki mal ne var ne yok satıyor ve hemen Mekke'ye dönüyor.
geri.
O yüzden bence bu Rahip Bahira'nın detayları önemli.
Evet.
Yani Doğu Kilisesi'ne bağlı bir manastırda ömrü orada geçtiği için bu kaynakları çok iyi biliyor ki zaten Cenab-ı Hak da ayette ne diyor? Kendilerine diyor kitap verdiklerimiz onu nasıl tanırlar? Kendi öz evlatlarını aynen nasıl tanıyorlarsa öyle tanırlar diyor.
O oğulları gibi.
Hatta bir Yahudi alimi Abdullah İbni Selam ne diyor? Diyor ki ben diyor eşimden şüphelenebilirim, yani kendi çocuğum bana mı ait değil mi? Ben bunu tam manasıyla bilemeyebilirim diyor. Doğru mu?
Evet.
Ama diyor gelecek olan elçinin, gelecek olan nebinin bütün vasıf ve özelliklerini ne yapıyorum?
Çok iyi biliyor.
Çok iyi biliyorum diyor.
O yüzden Allah Resulüne de iman etmek için soru sormaya gittiğinde diyor ki ben önce üç soru soracaktım diyor, değil mi?
Evet.
Sonra diyor onun gözlerinin o deryasının içerisine daldım. Sonra dedim ki bu yüzde asla yalan yoktur dedim diyor. Yüz hakikaten bir nişan gibi, değil mi? Bakınca böyle anlıyorsun ne olduğunu. Çok <laughs> net bir şekilde. Tabii sadece o gün iman eden Abdullah İbni Selam da değil. Mesela Zeyd bin Sana isminde bir Yahudi var. O da etrafındaki insanlar tarafından çok güvenilen, bilinen bir şahsiyet. Emin bir şahsiyet yani. Ve Allah Resulüne iman edecek. Fakat bekliyor. Yani bir şeylerin daha gelişmesini bekliyor. Farkında, imana az kalmış. Allah onu imana taşıyacak. Ebu Cehil'lerin Efendimiz'e yaptığı zulümleri de görüyor. Bir gün eline Tevrat alıyor. Tevrat'ı okurken orada bir metin denk geliyor. Bir ayet denk geliyor. Ayet ne? Onun başına gelen musibetler, yani ona yapılan zulümler onun hilmini arttırır. Allah Allah. Bunu duyunca çarpılmış gibi oluyor, gidiyor ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a iman ediyor. Tabii böyle iman eden çok fazla insan var Efendimiz'e ve bunun altında yatan sebeplerin temelinde ellerinde gerçekten tahrip olmamış metinlere sahip olanlar ne yapıyorlar?
Evet.
Bütün özellikleriyle biliyorlar. Bunu da ben demiyorum. Az önce ayet söyledim ya.
Evet.
Ayette bir detay var. Orada ya'lemune kelimesi geçmiyor. Ya'rifune kelimesi geçiyor. Ya'lemune bilmek demek.
Evet.
Ama bütün detaylarıyla bilmek demek değil. Ya'rifune bütün detaylarıyla, yani hani kemik yapısı, iriliği, boyu, posu, ayak numarası, ahlakı, yüzü, vasıfları, kulakları. O yüzden ellerinde kitap bulunanlar, kitap ehli olanlar saklamasalar Efendimiz'i aslında bütün vasıflarıyla neyler? Efendimizin peygamber olduğuna hakimler ki, ki bunu zaten Medine'de Eyüp el Ensari'nin evinin ta nerelerden kaldığını o sürece geldiğimiz zaman ileride konuşacağız.
Evet.
Orası var ya acayip bir yer. Eyüp el Ensari'nin evi kimden Eyüp el Ensari'ye kalmış? Acayip bir yer ya ama anlatmayacağım. Bunlar heyecanlandırıyorum şu an. <laughs> Heyecanlandırıyorum. Daha iyi değil mi ya? Şimdi anlatsam o zaman heyecanlanmıyorum.
Evet, evet. Evet.
<laughs> Hatta şöyle bir inceleyecek olursak biz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam daha teşrif etmeden önce Muhammed ismini koyan Yahudiler var. Arap asıllı hususiyetle Yahudiler var. Hatta onlardan bir tanesi böyle duymuş Muhammed diye bir peygamberin geleceğini. Ta Şam'a kadar gidiyor. Eşi gebe, çocuğuna isim koyacak. Muhammed diye biri, hani sayısal loto var ya, ya tutarsa <laughs> anladın mı?
Evet.
Şam'a kadar gidiyor, araştırıyor falan. Çocuğunun ismini Muhammed koyuyor, çocuk papaz oluyor ileride. <laughs> Yine mesela Ebrehe Muhammed İbni Muaz olması lazım. İsminde bir tane çocuk buluyor. Onu alıyor, büyütüyor, besliyor. Hani ileride peygamber olursa. Yani hepsi zar atıyor. Ama Bediüzzaman Hazretleri diyor ki o isme en layık olan diyor Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'dir diyor. Zaten bugün bile biz baktığımız zaman tahrif olmamış metinlerde onu görüyoruz değil mi?
Evet.
Mesela İncil'de, Tevrat'ta, istersen buraya da sen gir. Burası senin birazcık alanın. Buradan da senden girelim ama ben bir şey diyeyim ondan sonra vereyim.
Heh. Tamam.
Yani böyle biliyorsun ben hemen konuşmayı, mikrofonu hemen veren birisi değilim.
Allah Resulü'nün çok ismi var biliyorsun. Mesela Yasin o isimlerden bir tanesi.
Evet.
Nur. Hani Bediüzzaman Hazretleri o Zat-ı Nurani diyor ya, biz oradaki o nuru yanlış anlıyoruz. Aslında o Nur ismi. Allah Resulü'nün ismi. O yüzden n'leri büyük yazar.
Evet.
Gördün mü?
Evet.
Heh, o Nur aslında ismidir.
Hı hı.
Yasin Efendimizin isimlerinden bir tanesi. Mahmud Efendimizin isimlerinden bir tanesi. Ama yine Buhari'de geçer. Diyor ki Allah Resulü benim beş ismim var. Ben bence bilinmesi lazım ya.
Evet.
Allah Resulü'nün kendi dilinden benim beş ismim var diyor yani.
Evet. Evet.
Anladın mı? Diyor ki birincisi Ahmet. İkincisi Muhammed. Üçüncüsü Mahi. Yani girdiği yerden küfrü söküp kökünden alan götüren demek.
Hmm.
Demek ki o bir eve girdiği zaman bir haneye, bir insana küfür kökünden söküp gidiyormuş. Dördüncüsü Haşir. Hani onun sancağı ve bayrağı altında toplanacağız ya. Haşir Efendimizin dördüncü ismi. Beşinci ismi de Akib. Yani son gelecek olan peygamber demek Akib. Benim diyor beş ismim var diyor. Tabi diğer metinlerde Ahmet ismi. Yahu kardeş, Hinduların kaynaklarında okudun mu sen, doğrudan Muhammed ismi geçiyor.
Evet. Evet. Evet.
Başka türlü değil ama doğrudan Muhammed geçiyor.
Evet.
Budistleri okudun mu?
Yok.
E, Budistlerde de bir isim var. Şu an aklımda değil. E, ileride diyor ben gidiyorum, ileride bir Buda gelecek diyor falan, böyle detaylı bir şekilde anlatıyor ellerindeki ve metin numaraları var. Kaynaklarındaki metin numaraları var. Ben buradan istersen mikrofonu efendim size uzatayım. Hocam buyurun.
Ee, İsa Aleyhisselam'ın bahsettiğinde hatta şöyle bir çok önemli detay var. Bugün yine Hristiyanların tabii ki kabul etmeyecekler. Kabul etmedikleri Barnabas İncil'i diye bir İncil var.
Hmm.
Onun için Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a hatta yani vaktimiz olmuyor, vaktimiz olsa bir okusak bence onda tevhid inancına dair çok fazla şey de vardır. Yani sadece Efendimiz'e bir atıf değil, Hazreti İsa Aleyhisselam'ın bir peygamber olduğu, Allah olamayacağını da anlatıyor çok fazla yerde. İşte İsa Aleyhisselam diyor ki ben gitmeden size o gelecek farakliti gönderemem. O diyor benim söylediklerimi tasdik edecek ve üstüne koyacak diyor mesela. Yine Musa Aleyhisselam
Bu metinler aktif var değil mi şu anda?
var var var.
Muhafaza oluyor, olmuş yani.
Yani mesela bunları ben bizzat yaşayan Hristiyanlara sordum. Tabii birçoğu bilmiyor, ha bakacağım araştıracağım diyor. Ama gerçekten bilenler de mesela tevil ediyor. Farklı bir şey. Yani o bir melektir diyor. Ne bileyim işte bizim söylediğimiz gibi Mehdi <laughs> Aleyhisselam'dır gibi böyle şeylere şey yapıyor. Hatta onlar da aslında çok o Mehdi inancının şey kısmı Antichrist diye geçiyor. Çok bayağı inandıkları bir şey, gelecek tekrardan bizi kurtaracak diye. Ama Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam olduğuna bir türlü inanmıyorlar yani. Şu da çok önemli bir detay bence. Hiçbir kitapta da son peygamber olduğunun iddiası yok. Yani İsa Aleyhisselam da son peygamber olduğunu söylemiyor. Musa Aleyhisselam da. Şimdi aradan da çok uzun zaman geçmiş. Yani bin dört yüz sene, hatta İsa Aleyhisselam iki bin seneye geçmiş. Neden bir peygamber daha ortada yok? Mesela Hristiyanlara sorulması gereken başka bir soru.
Evet.
O yüzden zaten Kur'an-ı Kerim'de defalarca hani ehli kitap olan insanlara da bir söz söylüyor Allah-u Teala. Diyor ki hani bakın, araştırın, görün. Hani sizin kitaplarına baktığınız zaman onlar tasdik eden, yanlış kısımlarını da yani tabiri caizse düzelten bu kitaba iman edin diye ehli kitaba çok defa sesleniyor yani Kur'an-ı Kerim'de.
Ve onların gizleyeceğini de biliyor.
Evet.
Çünkü diyor onlar hakikati bildikleri halde ne yaparlar?
Evet.
Gizlerler. Benim burada en çok üzüldüğüm aslında insanlar şu insanlar. E, bunları geçmişte gizlemişler. Bugünkü Hristiyanlardan mesela belki gerçekten onları duymuş olanlar olsa, yani onlar bugün gizliyor diye düşünmüyorum ben.
Hiç üzülme. Kestim ya, hiç üzülme. Niye biliyor musun?
Böyle değil mi abi?
Sen bize üzül, bize.
Evet.
Kardeş görmüyor musun ya? Dünyanın dört bir tarafında insanlar İslam'a koşuyorlar.
Evet.
Sen bize üzül.
Doğru.
Biz bazı şeyleri gizliyoruz. Ve bizim gizlememizle ilgili Allah bir hüküm de vermemiş.
Maalesef.
Onların gizleyeceklerine dair bir hükmü olduğu için onların imtihanı daha kolay bize göre. Ben öyle düşünüyorum yani, benim onlar hakkındaki hüsnü zannım böyle.
Evet.
Bitirelim. Biz kendimize üzülelim.
Doğru abi.
Seni böyle bir şiddetle kestim ama eyvallah.
Tamam inşallah. <laughs> Yo, yo, iyi oldu.